İstanbul'da kurulan ilk Samsunlular Derneği olan Samsunlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği pandemi sonrasındaki ilk büyük etkinliğini gerçekleştirdi. Samsunlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği hemşerileriyle pazar günü kahvaltılı bir etkinlikte bir araya geldi.
Yamadan gel yamadan, ah güzel oğlan, kan damlıyor kamadan, yandım şeker oğlan, kan damlıyor kamadan, yandım bekar oğlan. Böyle sevdam oldu.
Hepsi birbirinden değerli hemşehrilerim, kıymetli dostlarımız ve aslen Samsunlu olmasa da yüreği, yüreğiyle Samsunlu olan fahri hemşehrilerimiz, çok kıymetli bu pazar gününüzü birlik ve beraberliğimiz adına düzenlediğimiz kahvaltı programına ayırdığınız için hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum. İstanbul'da kurulan ilk Samsunlular Derneği olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana gurbette sılayı yaşatıyoruz. Köklerimizin bağlı olduğu Samsun'dan türlü nedenlerle kopup geldik buralara. Yaşadığımız kentte örf adetlerimizi, kültürümüzü, yemeklerimizi, geleneklerimizi unutmadan sürdürüyoruz. Dünyayı sarsan pandemi öncesinde yakalamış olduğumuz heyecanı kaybetmeden sürdürmek istiyoruz. En son kadın kollarımızın yapmış olduğu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğinin hemen sonrasında Covid, Covid on dokuz yasakları geldi. Bizler bu süreçte boş durmadık. Pandemi nedeniyle bir arada olamadık. Ancak ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım yardımlaşmanın en önemli olduğu bu dönemde pandeminin herkesi eve hapsettiği dönemlerde dahi hemşehrilerimiz Hemşehrilerimiz için canla başla çalıştık. İhtiyaç sahibi hemşehrilerimize erzak kolileri hazırladık, dağıtımlarını yaptık. Bayramlarda çocuklarımızı unutmayıp onlara da hediye paketleri hazırlayıp teslim ettik. Geçen yıl Mayıs ayında yapmış olduğumuz kan bağışı kampanyasında diğer dernekler arasında Kartal'da birinci olduk. Bu da bizleri ayrıca gururlandırdı. Şahsım ve yönetim adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere bu güzel yeri kazandıran başta Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel olmak üzere aramızda da bulunan ve hiçbir fedakarlığı bizden esirgemeyen çok kıymetli belediye başkan yardımcımız Sayın Adem Uçar Bey'e de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi ne kadar Adana olsa da sizlerin huzurunda kendini Fahri Samsunlu ilan ediyorum. İyi ki varsınız Sayın Başkanım. Kendisiyle ilgili bir anımı sizinle paylaşmak istiyorum. İlk kez kendisine bir işimiz düşmüştü. Telefonla aradım. Asistan arkadaşlarla kendimi tanıttım. Ve onlar da telefonu başkanımıza bağladılar. Karşımdaki ses ilk olarak şunu söyledi. Buyurun Ahmet Başkanım, Samsun'un her zaman emrindeyim. Bu kelimeyi bu kadar yürekten söyleyen çok değerli Sayın Adem Başkanıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Pek alışkın olmadığımız bir kelimeydi sonuçta. Sözü daha fazla uzatmadan hepinize bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. Biz birlikte güzeliz, birlikte bizler Samsunluyuz, Kurtalan Şehir'in çocuklarıyız. Bize birlikte olmak, hep ama hep örnek olmak yakışır. Son olarak Yunus Emre'nin dediği gibi, bilmeyen ne bilsin, bizi bilenlere selam olsun. Mutlu hafta sonları diliyorum, afiyet olsun. Ee, aramızda Karadeniz dernekleri var, tek tek saymayacağım, ayrılanlar oldu. Ee, o yüzden özür diliyorum kendilerinden. Tekrar hoş geldiniz diyorum kendilerine. Ee, meclis üyemiz var, federasyon başkanımız aramızda, dernek başkanı arkadaşlarımız var. Ee, kusura bakmayın, tek tek protokol sayamayacağım. Ee, ben sözü Federasyon Başkanımız Metin Bey'e veriyorum. Hoş geldiniz tekrar başkanım.
Cümleten günaydın. Çok değerli belediye başkan yardımcım, çok değerli meclis üyelerimiz, dernek başkanlarımız, Samsun'umuzun güzide insanları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben öncelikle Ahmet Başkan'a, üye derneğimiz, Samsunlar Derneğimize böyle bir organizasyonu gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum.
Pandemide bu olaylardan, organizasyonlardan uzak kaldık, özlemiştik. Tekrar bugünlere kavuştuk. Allah bir daha o günleri yaşatmasın bize. Ben hepinize Samsun'dan Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu Başkanı olarak bu birlik beraberliğimizin devamlı en yüksek seviyede olmasını, bundan sonra da bu şekilde ilerleyerek Kartal'ımızdaki, İstanbul'daki Samsun'ların sesi olmaya devam etmeye, burada hep birlikte bu Samsunların birliğini, beraberliğini göstermek, gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi kendisiyle gurur duyduğumuz Samsunlu hemşerimiz Şefik Özdemir sizlere merhaba diyecek.
Değerli hemşehrilerim, değerli dernek başkanlarım, belediye başkan yardımcım, meclis üyelerim, hepiniz kahvaltımıza hoş geldiniz öncelikle. Ben e, tanımayanlar için söyleyeyim, Şefik Özdemir, Samsun Termeliyim. Hemşerilerimin de desteğini arkasında sıkı sıkıya hissederek siyaset yapan, meclis üyesi olan bir kardeşinizim. Buranın hikayesini Ahmet biraz e, kısa anlattı ama ben şöyle anlatayım size. Ben seçildikten sonra Gökhan Başkan'la, Adem Başkan'ın da tabii bilgisi dahilinde, Gökhan Başkan'la uzun uzun buraları konuştuk. Samsun Dernekler Federasyonu'nun kadın kollarına ve bu e, Ceviz'deki Samsunlular Derneği'nin kadın kollarına tahsis edilmiş bir yer burası. Kadınlarımızın kullanması, hoş vakit geçirmeleri için verilmiş bir yer. Ben de Adem Başkanıma teşekkür ediyorum bize verdiği destekten dolayı. Böyle bilinsin isterim. Burası daha da güzelleşecek. Ha bu arada Gökhan Başkanıma da teşekkür ediyorum ee, bize gösterdiği ilgiden dolayı. Burası daha da güzelleşecek. Kadınlarımız burayı daha e, güzel etkinliklerde kullanılacak. Öyle umuyorum. E, toplantımız hayırlara vesile olsun. E, görüşmek dileğiyle. Teşekkür ediyorum.
Şimdi çok kıymetli e, belediye başkan yardımcımız Adem Uçar Bey mikrofonu davet ediyoruz.
Efendim öncelikle e, Fahri bir Samsunlu olarak, sonuçta dernek başkanım Fahri Samsunlu olarak ilan etti beni. E, hepiniz hoş geldiniz, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. E, Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel bugün aramızda olamadı ama hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkürleri var. E, bugün övgü dolu o kadar söz duydum ki gerek dernek başkanım, federasyon başkanım, e, meclis üyem, Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, biz burayı, bu merkezi her şeyden öncesinde bir kültür merkezi, belediyemize ait bir kültür merkezimiz olarak da görüyoruz. Gerek Doğu Karadeniz Derneğimizin e, tesisini, alanını, gerek e, Samsunlara tahsis edilen alanı. Tabii ki hepsi e, özelde kadınlarımız için e, yola çıkılarak e, yapılan işler. E, Kartal Belediyesi olarak her zaman yanınızda olduğumuzu özellikle belirtmek isterim. Birliğiniz daim olsun, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Kapanış konuşmamızı da mahalle muhtarımız Memiş Dikilitaş'a veriyoruz. Orada konuşabilirsin başkanım.
Sayın Belediye Başkan Yardımcım, meclis üyelerim, çok değerli hemşe, Samsun hemşehrilerim. Tabii bu pazar sabahı bizleri bir araya getiren başta Dernek Başkanı Ahmet Güven'e, yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Ben de elli yıldır Ceviz Mahallesi'nde ikamet ediyorum. İki dönemdir mahalle muhtarıyım. En büyük desteği Samsunlardan alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Samsunlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Ahmet Güven'le birlikteyiz. Efendim merhabalar. Bugün harika bir etkinlikle hemşerilerinizle buluştunuz. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Ee, bu yeni yerimizde e, ilk bir etkinliğimiz oldu. Ee, üyelerimiz de teşekkür ediyorum. Ee, yoğun ilgi gösterdiler. Ee, pandemi sonrası gerçekten e, böyle bir etkinliğe bir arada olmaya ihtiyaçları vardı. Gelen, şehir dışından gelenler de oldu. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Bu kıymetli pazar gününü bize ayırdıkları için kendilerine minnettarım. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Samsunlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin Kadın Kolları Başkanı Gülnur Kılıç ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz etkinliğimize.
Hoş bulduk. Ee, nasıl oldu bugün? Bu etkinlikte sizlerin çok büyük emeği var. Bize kısaca bunu biraz anlatabilir misiniz?
Ee, biliyorsunuz pandemi girmişti. İnsanlardan çok uzak kalmıştık. Ee, bir etkinlik yapmamız gerekiyordu. Ee, tekrardan canlanmaya karar verdik. Güzel bir yoğunluk oldu. Güzel bir e, etkileşim olduğuna inanıyorum. Bundan sonra daha güzel programlarla inşallah sizlerin karşısına çıkacağız.
Ee, buradan hemşerilerinize vermek istediğiniz mesajlarınız var mı?
E, hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için ve bu süreçten sonra da yalnız bırakmayacaklarına da inanıyorum. Herkesin emeğine sağlık, ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.